Selamun aleyküm dostlar. Bilgili Genç kanalından merhabalar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi YouTube'da videoların üstünde yazılar yazıyor. Mesela bu kadar takipçi hilesi falan filan. Videonun fotoğrafında, kapak fotoğrafında. Arkadaşlar o yazıları mobilden nasıl yaparız? Arkadaşlar nasıl yaparız? İşte bu uygulamayla yaparız. Phonto. Arkadaşlar ben açıklamaya linkini bırakırım. YouTube videosu çekenler indirebilir. Arkadaşlar uygulamamıza giriyoruz. Arkadaşlar buradan şu tepede bir tane fotoğraf işareti var. Oraya tıklıyorsunuz. Ben şu an tıkladım. Arkadaşlar buradan ayarlıyorsunuz arkasını. Arkayı mesela böyle yaparsınız. Şöyle yaparsınız. Yani siz seçersiniz onu. Mesela arkadaşlar şurada 3 nokta varmış. Buradan da fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. Mesela benim galerimde indirilenler diyeyim. Bu var. Mesela bunu koyuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan büyütebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Buradan yüksekliğini ayarlıyorsunuz. Neyse. Sonra arkadaşlar nasıl mı yazıyorsunuz? Mesela yazalım. Kaleme tıklayın. Merhaba arkadaşlar. Buradan Done'ye tıklayın. Gördüğünüz gibi yazdık. Böyle. Text'e tıklayınca ismi değişti. Bunda boyutu. Sonra tıklayın üstüne. Buradan yazı tipini. Arkadaşlar bir sürü yazı tipi var. O kadar çok var ki. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi. Acayip çok var. Seç seç bitmez. Neyse seçelim bir tane. Şunu seçelim. Evet, gördüğünüz gibi merhaba arkadaşlar orada. Buradan da arkadaşlar rengini değiştiriyorsunuz. Buradan da seçebilirsiniz kolaylık olarak. Buradan da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Mesela şunu seçelim. Yok, bunu seçelim. Sonra arkadaşlar bunun şeyini ayarlayabilirsiniz. Aralıklarını buradan. Buradan şeyini böyle yüksekliğini. Buradan da harflerin şeyini. Buradan da bitişik mi alt alta mı onu. Aynen. Burada o bak bu özellik de var. Bunu bilmiyordum. Bakmamıştım. Ha, bu da arkadaşlar hassaslığı, yani şeffaflığı. Arkadaşlar mesela bak, mesela bunu yaptınız mı? Mesela fotoğraf da ekleyin arkadan. Mesela bunu ekleyelim.
Evet. Şuraya koyalım. Büyütelim azıcık bir şey. Büyüt büyüt büyüt. Evet, YouTube'a video mu koyacaksınız? Mesela arkadan bir fotoğraf açın. Yazıyı da böyle ekleyin. Arka planı isterseniz başka bir şey yaparsınız. Sonra buraya bak, köşede indirme şeyi var. Bu. Oraya basıp videoyu indirin. Bak, fotoğrafı indirin, tamam mı? Fotoğrafı indirdiniz. Save'ye tıklayın buradan. Gördüğünüz gibi indi.
Trendyol Büyük Şubat kampanyasında büyük fırsatları kaçırma.
Ben şimdi uygulamadan çıkın. İndi değil mi? Uygulamadan çıkın şimdi. Sonra galeriye gelin buradan. Galeri. Buradan. Arkadaşlar, YouTube'a yapmanız için Puanto'da kalmayacak bu. Burada taşı diye bir şey var arkadaşlar. Sizin telefonunuzda nerede bilmiyorum. Arkadaşlar, her zaman indirilenlere tıklayın. İndirilenlere aktarın. Öyle daha kolay aktarılıyor YouTube'un kapak fotoğrafına. Yoksa indirilenlerde olmayınca bulunmuyor fotoğraf. Sinir oluyorum ben de. O yüzden ben de böyle bir çözüm buldum. İndirilenlere aktarın arkadaşlar her zaman. Sonra arkadaşlar zaten koymayı biliyorsunuz herhalde şeyi. Arkadaşlar girersiniz şeye, YouTube Studio'ya. Sonra seçmek, mesela seçin arkadaşlar. Videonun kapak fotoğrafı yok mu? Buraya tıklarsınız. Bak arkadaşlar, şurada kalem diye bir şey var. Kaleme tıklarsınız oradan. Kaleme. Bak arkadaşlar, burada da bir tane kalem var. O kaleme de tıklayın arkadaşlar. Onun görselini değiştirirsiniz. Burada değiştir diye bir şey var arkadaşlar. Değiştire tıklayalım. Ben değiştirmeyeceğim. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi merhaba arkadaşları seçebilirsiniz. Gördünüz mü arkadaşlar? Yazıyı böyle ekleniyor mobillerde. Arkadaşlar, en detaylı anlatımlı video olduğunu düşünüyorum. Diğer YouTuber'lar bu kadar detaylı anlatmıyor. Arkadaşlar 30 abone olduk. Çok teşekkür ederim. Yani daha 3 gün oldu açalı arkadaşlar. Çok sağ olun. Gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler.